Başka türevleri de var abi. Fuara gittik seninle birlikte.
Evet, şu kadar ekleyebiliyoruz tahminen. Bizim yapacağımız projede bize ne kadar para? Konular beni evet ben artık buna hazırım, yapabilirim ve başlamam lazım noktasına getirdi.
Doğru. Ya şimdi senin arkamızda bir tane abi hazırladığın proje var.
Hı hı.
Bu aracımız Iveco marka.
Evet.
Neden Iveco? Başka türevleri de var abi. Fuara gittik seninle birlikte.
Dört kere ha- ha- haca gittik geldik. Ana dayı.
Evet. Evet.
Ducato yapan var. Renault Master yapan var. Ya Doblo'dan bile yapan var. Niye Iveco?
Niye Iveco? Şimdi karavan yapmaya başlama safhasına dedim ya, yedi sekiz senedir hazırlanıyorum. Hem psikolojik olarak hem fiziki olarak hem maddi olarak. Bu aşamada çok fazla video izledim. Çok fazla fuara ziyaretçilik yaptım. Birçok karavan modeli gördüm. Hem yurt dışı hem yurt içi modelleri çok inceledim. Artılarına eksilerine baktım. Bunların hepsini kendi taleplerimle harmanladığımda bana minimum yedi metre, altı metre, yedi metrelik yarım otobüs tarzında bir araç gereksinimim olduğuna ben kanaat getirdim.
Ölçmedim ki ama.
O yüzden herhangi bir Doblo, Panel Van tarzı, Ducato tarzı bir veya Vito tarzı, Transporter tarzı bir araç değil de yarım otobüs tercih ettim ben.
Ama abi bu kararı verirken bence şey, ilk başta da söylemiştim ya, YouTube'dan bakıyordum.
Çok baktım.
Ve şey dedim mi, evet ben istediğim hayatı, özgür hayatı bu arkamda gördüğünüz kamyonete yansıtabilirim.
yüzde seksen beş yansıtacağım. Niye yüzde yüz değil? Orada biraz duygusal şey giriyor.
<laughs> Çok iyi.
Yola çıkarken oturup hesap yaptık. Vito vardı. Eski ama çok güzel bir araçtı. O Vito'yu da kendimiz gönlümüzce kullanacağız diye içini sıfırdan V I P'ye çevirdik. Her santiminde kendi el emeğim var zaten. Onu karavana başlamak lazım diye karar verdiğim esnada şunu yaptım. Vito kaç para? Bu kadar satarsak. Üzerine ne kadar ekleyebiliyoruz? Şu kadar ekleyebiliyoruz tahminen. Bizim yapacağımız projede bize ne kadar para lazım? Hani bunun hesabını yaklaşık yedi sekiz ay boyunca belki günde üç kere, belki haftada beş kere her gün oturup böyle işte şunun parası ne kadar oldu?
Hmm.
Bu işi kaç paraya yapabiliriz? Bu, bu malzemeyi kaça alırız? Şunun fiyatını bir araştıralım. İşte bir liste yapıyordum kocaman. Ne lazım bana bunu hani kaba taslak ana hatlar için böyle minnacık detaylardan bahsetmiyorum. Kaba hatlar ne? İşte kaporta işi lazım, boyası lazım, mekanik motor bakımı var, güneş paneli lazım, invertör lazım,
A few moments later.
elektrik tesisatı ile ilgili bir şey lazım, su tesisatı ile ilgili bir şeyler, tanklar, hidraforu, ısıtma sistemi, yatağı, yorganı böyle ana hatlarla mutfaktır, evyesidir,
A few inches later.
e, duşudur, iç kaplaması, dekorudur. Bunlarla kaba taslak ne çıkar diye bir listem vardı kafamda her an. Bunun rakamları her an güncelliyordum. Başlayayım mı başlamayayım mı? Hani bütçem yetecek mi yetmeyecek mi? Bu aşamada beni bu işe böyle başlamak için hızlandıran üç kişi var. üç tane YouTuber var öyle söyleyeyim. Bir tanesi Kanalın ismi Karavana. Pandeminin ilk senesinde, ilk aylarında Almanya'da yaşamış, Türkiye'ye göçmüş. Pandemiden dolayı işsiz kalınca Türkiye'ye geri gelmiş hoş bir insan. Kendi el becerileriyle kapısının önünde bu tarz bir arabayı yaptı. Amatörce girip ne kadar güzel şeyler ortaya çıkarttığını görünce bunları çok rahat yapabilirim diye kendime güven geldi. İkinci kişi Karavandan bildiriyorum Mete abi. Saygılar kendisine buradan. Ee, birkaç kere de görüştük. Çok naif, hoş bir insan. Onun da yapım videolarını izledim. Bir de Bilge Karavan'dan Hakan abi var. O da çok değerli, dolu dolu bir insan. O da çok böyle herkesin bireysel el kabiliyeti, el becerisi varsa neler yapabileceğini böyle ortaya koyan, çok da güzel bir dille anlatabilen bir insan. Bu üçünün birçok insanın videosunu izledim ama bu üçünün anlatımı ve e, videoda sergiledikleri konular beni evet ben artık buna hazırım, yapabilirim ve başlamam lazım noktasına getirdi.
Aa, çok iyi. Ama şimdi alım sürecini de anlatman gerekiyor abi. Iveco'yu bize anlattın.
Oraya, oraya gelmeden şunu söyleyeyim. Bu videoyu niye çekiyoruz? Bizim gibi birileri bu işi düşünüyorsa, yani biz bu videoyu çekip yayınlarken hiçbir ticari bir beklentimiz yok, ticari kaygımız yok, bir gelir elde etme peşinde değiliz. Sadece birilerine bir şeylerin yapılabileceğini anlatabilirsek ve bu aşamada insanların farklı bakış açılarını sergilemelerine ya da farklı şeyleri düşünmelerine bu noktada yardımcı olabilirsek güzel olur düşüncesiyle bunu yapıyoruz. Belki de Mete abinin ve sevgili değerli eşinin ulaştığı gibi farklı bir hayran kitlemiz olur. Bir dostluk, aile cemiyeti gibi sohbetle, muhabbetle de devam ettirebiliriz belki ileride.
Olur. Niye olmasın abi?